Ben L G S Hocam Forum kanalından Hakan Hoca. Bu çalışmamızda iki bin yirmi bir yılı L G S sınavı öncesi son provalarımızı yapacağız. Bu çalışmayı bizlerle paylaştığı için tüm yıl boyunca yorulmadan öğrencilerimize faydalı çalışmalar yapan Team E L T Yayıncılığın duayen yazarı Meryem Yılmaz hocamıza, yedinci sınıfta birbirinden güzel iddialı denemeler hazırlayan Arzu Alper Turkay hocamıza, sekizinci sınıfta hepsi de emek isteyen birbirinden harika kelime ve L G S denemeleri paylaşımları yapan R K Mete hocamıza, ayrıca Ümmühan hocamıza ve Aytül Kanat Tutuşan hocamıza teşekkür ederiz. Yine bu çalışmaların teknik olarak sorunsuz ulaştırılmasında emeği geçen Sezai Yılmaz'a teşekkür ederiz. Bu yorucu dönemin ardından tüm öğretmenlerimize iyi tatiller, öğrencilerimize de sınavda başarılar diliyoruz. Birinci sorumuzda açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Look at the lunch menu and answer the question. Öğlen yemeği menüsüne bakın ve soruya cevap verin. Bizden istenen soruya da bakalım. According to the menu, menüye göre students are going to have blah blah. Öğrenciler aşağıdakilerden birisini bu menüye uygun olarak yapacaklar. Bu sorunun çözümünü yaparken seçeneklerden gideceğiz. Seçeneklerdeki ifadelerden hangisi bu hafta için verilen öğlen yemeği menüsüne uyuyorsa doğru seçeneğimiz bu seçenek olacak. A seçeneğine baktığımızda a dessert on each day except Friday. Cuma günü hariç her gün tatlı bulunmakta. Bunun için bu hafta için verilen menüye bakıyoruz. Pazartesi gününün menüsüne baktığımızda apple pie, Tuesday salı günü brownie, Wednesday çarşamba günü ice cream, Thursday perşembe, bunda da carrot balls, havuç topları, bunların hepsi bir tatlı türüne girmektedir. Friday cuma gününe baktığımızda ise herhangi bir tatlı türü bulunmamaktadır. Bu ifadelere göre doğru cevabımız A seçeneği olacak. Cevabımızın doğruluğundan emin olabilmek amacıyla diğer seçenekleri de değerlendirelim. B seçeneğine baktığımızda a red meat dish on Monday and Wednesday. Pazartesi ve çarşamba günü bir kırmızı et yemeği var. Pazartesi gününe baktığımızda grilled fish, ızgara balık. Bu menüye göre beyaz et olduğunu görüyoruz. B seçeneğinde verilen ifade yanlıştır, eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda only vegetable dishes on Thursday.
Perşembe günü yalnızca sebze yemeği var. Perşembe günün menüsüne baktığımızda rice soup, meatballs, pirinç çorbası ve et köfte. Burada et köfte denildiği için bir sebze yemeği değildir. Bu sebeple C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda a white meat dish every day. Her gün beyaz et yemeği bulunmakta. Diğer seçenekleri değerlendirirken her gün beyaz et bulunmadığını gördük. Pazartesi günü ızgara balık, salı günü domates soslu makarna, çarşamba günü steak, biftek, Thursday perşembe günü et köfte, Friday beef, yine bunda da dana etinin olduğunu görüyoruz. Buradaki seçeneklere göre her gün kırmızı et bulunmamaktadır. Bu sebeple D seçeneğini eliyoruz. Birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. İkinci sorumuzda soru başlığımızı okuyarak çözüme başlayalım. Here is Andy's to-do list. Bu Andy'nin yapacaklar listesi. Bizden istenen ifadeye de bakıyoruz. Andy has to blah blah. Andy aşağıdaki ifadelerden birisini yapmak zorunda. Ne yapacağını anlayabilmemiz için Andy'nin yapacağı yapacaklar listesini inceliyoruz. Mopping the floors, yerleri paspas etmek. Dusting the furniture, mobilyanın tozunu almak. Doing the laundry, çamaşırları yıkamak. Sweeping the leaves, yaprakları süpürmek. Şimdi seçenekleri değerlendirelim. A seçeneğine baktığımızda wash the clothes, elbiseleri yıkamak. Elbiseleri yıkamak doing the laundry ile eşleştiği için Andy'nin yapacağı görev A seçeneğinde verilmiştir. Cevabımızın doğruluğundan emin olabilmek amacıyla diğer seçeneklere de bakıyoruz. B seçeneğine baktığımızda do some kitchen chores, birkaç mutfak işleri yapmak. Kendisinin yapacaklar listesinde mutfakla ilgili bir görev olmadığı için B seçeneğini eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda take care of the pets, evcil hayvanların bakımını yapmak. Yine görev listesinde evcil hayvanlarla ilgili bir görev yoktur. Bu sebeple C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda take out the garbage, çöpü dışarıya çıkartmak. Çöpü dışarı çıkartmak gibi görev bulunmadığı için D seçeneğini de eliyoruz. İkinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Üçüncü sorumuzda açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Frank prepared a poster about the pros of smartphones. Frank, akıllı cep telefonlarının olumlu yanlarıyla ilgili bir poster hazırladı. Bizden istenen soruya bakıyoruz. How many of the sentences above are suitable for the Frank's poster? Yukarıdaki cümlelerden kaç tanesi Frank'in posterine uygundur? Biz bu ifadeden Frank'in akıllı cep telefonlarıyla ilgili söyleyeceği olumlu ifadeleri dikkate alacağız. Kaç tanesi olumlu ifade ise seçeneklerde bunu işaretleyeceğiz. İlk cümleye bakıyoruz. It's a fast way of contacting people. İnsanlarla bağlanmanın hızlı yolu. Bu olumlu bir ifadedir. Bu sebeple Frank'in posterinde bulunacaktır.
We can easily keep in touch with our friends. Biz arkadaşlarımızla kolaylıkla irtibat halinde olabiliriz. Bu da olumlu bir ifade olduğu için bunun yanına da bir işaret bırakıyoruz. Üçüncü cümleye baktığımızda it causes addiction. Bağımlılığa sebep olmaktadır. Bu olumsuz yandan bahsetmiştir. Bu sebeple bunu postere dahil edemeyeceğiz. It saves life in emergency situations. Acil durumlarda hayat kurtarır. Olumlu bir ifade olduğu için bu da posterde bulunacak. It has useful applications. Yararlı uygulamaları var. Olumlu ifade olduğu için bu ifade de posterde bulunması lazım. Diğer ifadeye bakıyoruz. We can access the internet easily. İnternete kolaylıkla bağlanabiliriz. Bu da olumlu bir ifade. Son ifadeye baktığımızda it has security risks. Onun güvenlik riskleri bulunmakta. Bu olumsuz bir ifade olduğu için posterde bulunmayacaktır. Şimdi olumlu ifadelerin toplam sayısına bakacağız. Bu toplam sayı bizim Frank'in posterinde bulunacak cümle sayısını gösterecektir. Toplamda beş olumlu cümle bulunmaktadır. Bu sebeple üçüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzda açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. I asked some of my friends about their favorite holiday types and here are their answers. Ben arkadaşlarımın bir kısmına onların favori tatil türleriyle ilgili sorular yönelttim. And here are their answers. Burada da onların cevapları bulunmakta. Bizden istenen soruya bakıyoruz. Which of the following does not complete any of the blanks below? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki boşluklardan herhangi birini tamamlamaz? Bu sorunun çözümünü yaparken seçeneklerde geçen üç ifadeyi boşluklara yerleştireceğiz. Açıkta kalan bizim doğru seçeneğimiz olacak. İlk etapta Karen ifadeleriyle başlıyoruz. I prefer going on a blah blah. Ben aşağıdaki tatil türlerinden birisine gitmeyi tercih ediyorum. I always stay at an all-inclusive five-star hotel and do recreational activities at the seaside. Ben her zaman her şey dahil beş yıldızlı otelde kalırım ve deniz kenarında eğlence aktiviteleri yaparım. Carol'ın bu ifadelerden deniz kenarında yapılan plaj tatili yaptığını anlıyoruz. Böyle bir ifadeyi de B seçeneğinde görüyoruz. Carol'ın bulunduğu boşluğa B'yi yazıyoruz ve eliyoruz. David'in ifadelerine bakıyoruz. I usually have a blah blah. Ben genellikle aşağıdaki tatillerden birisini yaparım. Staying in a tent and relaxing in the countryside are just for me. Şehir dışında, doğa ortamında, çadırda kalmak ve dinlenmek tam bana göre. David'in bu ifadesinden de kamp tatilinin kendisine uygun olduğunu görüyoruz. A seçeneğini boşluğa yazıyoruz ve eliyoruz. Tom'un ifadesine baktığımızda I would rather go on a blah blah. Ben aşağıdaki tatil türlerinden birisini tercih ediyorum. Seeing new places and exploring cities really attract me. Yeni yerler görmek, şehirler keşfetmek gerçekten beni cezbediyor, gerçekten beni etkiliyor. Bu da gezi amacıyla yapılmış bir tatil türüdür.
C seçeneğindeki sightseeing holiday bir bölgedeki gezilecek ve görülmesi gereken yerler için düzenlenen bir tatil şeklidir. Bu sebeple Tom'un ifadeleri buna uymaktadır. Tom'un ifadesinin bulunduğu boşluğa C yazıyoruz ve C seçeneğini de diyoruz. Mary'nin ifadesine bakıyoruz. I enjoy going on a blah blah. Ben aşağıdaki tatil türünden birisine gitmekten keyif alıyorum. Because I'm interested in wildlife. Çünkü ben vahşi yaşama ilgi duyuyorum. And I love being in nature. Çünkü ben doğada olmayı seviyorum. Mary'nin bu anlatımına göre kendisine gideceği tur bir safari turu tatil olacaktır. Fakat açıkta kalan seçeneğimiz cruise holiday. Bu denizde gemi yolculuğuyla yapılan bir tatil türüdür. Kendisinin ifadeleriyle eşleşmemektedir. Bu sebeple doğru seçeneğimiz D seçeneği olacak. Beşinci sorumuzda soru başlığımızı okuyarak çözüme başlayalım. Who does not follow any of the questions above? Kim yukarıda verilen önerilerden herhangi birisine uymamaktadır? Bunu bulmamız isteniyor. Öncelikle yukarıdaki ifadelere bakıyoruz. For internet safety, don't blah blah. İnternet güvenliği için aşağıdakileri yapmayınız. Aşağıdaki ifadelere bakıyoruz. Share your personal information. Kişisel bilgilerinizi paylaşmayın. Don't meet up with your online friends. Online arkadaşlarınızla buluşmayın. Don't download a file without checking it. Kontrol etmeden bir dosyayı indirmeyin. Don't accept unknown people's friends requests. Tanımadığınız insanların arkadaşlık taleplerini kabul etmeyin. Şimdi seçeneklere bakacağız. Kimin ifadesi bu güvenlik kurallarına uymuyorsa doğru seçeneğimiz bu seçenek olacak. A seçeneğine baktığımızda Simon'ın ifadesini inceliyoruz. I refuse friend request from strangers. Yabancılardan gelen arkadaşlık taleplerini reddederim. Bunu karşılayan ifade son ifadeyle eşleşmektedir. Bu sebeple A seçeneğini eliyoruz. Dave'e baktığımızda I enjoy going out for a drink with my online friends. Ben online arkadaşlarımla bir şeyler içmek için dışarı çıkmaktan keyif alırım. Dave'in bu ifadesinden internet güvenlik kurallarına uymadığını görüyoruz. İnternet güvenlik kurallarının ikincisinde online arkadaşlarınızla buluşmayın ifadesi bulunuyordu. Dave buna uymamaktadır. Bu sebeple B seçeneğinde bulunan Dave bizim doğru seçeneğimiz olacak. Cevabımızın doğruluğundan emin olmak için diğer seçenekleri de değerlendirelim. Frank'in ifadesine bakıyoruz. I never post my phone number or home address. Ben asla telefon numaramı ya da ev adresimi göndermem. Bu kişisel bilgilerimizi paylaşmamayla ilgilidir. Bunu karşılayan ifade de ilk ifadede vardır. Frank'in de güvenlik kurallarına uyduğunu görüyoruz. Bu sebeple C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğinde Jane'in ifadesine bakıyoruz. I check the files with my mom before I open them on my laptop.
Ben laptopumda dosyalar açmazdan önce annemle bu dosyaları kontrol ederiz. Bu ifade de internet güvenlik kurallarının üçüncüsünü karşılamaktadır. Burada da kontrol etmeden bir dosyayı indirmeyin ifadesi bulunmaktadır. Jane de internet güvenlik kurallarına uyduğu için D seçeneğini de eliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Altıncı sorumuzda soru başlığımızı okuyarak çözüme başlayalım. Which of the following does not complete the conversation? Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlamaz? Bu sorunun çözümünü yaparken konuşmaları okuyacağız. Uygun gelen ifadeleri boşluklara yazacağız. Açıkta kalan seçenek bizim doğru seçeneğimiz olacak. Let's meet and do something together this weekend. Hadi hafta sonunda buluşalım ve beraber bir şeyler yapalım. We are all free. Hepimiz de boşuz. İkinci öğrencinin ifadesiyle devam ediyoruz. Spending some time in the mountains will be wonderful. Dağlarda biraz zaman geçirmek harika olacak. Seçeneklere baktığımızda da A seçeneğindeki Why don't we go trekking? Neden doğa yürüyüşüne gitmiyoruz? Bu soruyla verilen cevap eşleşmektedir. Bu sebeple ilk boşluğa A yazıyoruz ve eliyoruz. Üçüncü öğrencinin ifadesine baktığımızda We can watch the new sci-fi movie. Biz yeni bilim kurgu filmini izleyebiliriz. Yeni bilim kurgu filmi dediğine göre film sinemada oynayacaktır. Seçeneklere de baktığımızda Shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim ifadesi verdiği cevaba uygundur. Boşluğa C yazıyoruz ve eliyoruz. Dördüncü öğrenciye baktığımızda I am in the mood for dancing. Ben dans etme modundayım. Canım dans etmek istiyor ifadesini kullanmıştır. Bunu da gerçekleştirebilecek etkinlik B seçeneğinde verilmiştir. How about attending the music festival? Müzik festivaline katılmaya ne dersin? Cevapla soru eşleştiği için bu boşluğa da B yazıyoruz ve eliyoruz. Açıkta kalan seçeneğimiz D seçeneği olmuştur. How about going bowling? Bowling oynamaya gitmeye ne dersin? Diyalogdaki hiç kimsenin cevabı bu soruyla eşleşmediği için doğru cevabımız D seçeneği olacak. Yedinci sorumuzda açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Robin wrote down some results of an environmental problem. Robin bir çevre problemiyle ilgili bir takım sonuçlar yazmıştır. Sorumuza bakıyoruz. What is the environmental problem? Bu çevresel problem nedir? Öncelikle bu problemin sonuçlarına bakacağız. Climate change, iklim değişikliği, soil erosion, toprak erozyonu, floods, seller, increased greenhouse gases, sera gazının artması. Seçeneklere bakıyoruz. Drought, kuraklık. Kuraklığın verilen sonuçlarla bir bağlantısı olmadığı için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda air pollution, hava kirliliği. Yukarıda verilen sonuçların hepsi hava kirliliğinden kaynaklanmamaktadır. Bu sebeple B seçeneğini eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda water shortage, su kıtlığı, verilen ifadeler su kıtlığı ile ilgili bir durumu göstermemektedir. Bu sebeple C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda deforestation, ormanların yok edilmesi, ormanların yok edilmesi nedeniyle sera gazlarının etkisinin daha fazla artması, bunun sonucunda climate change, iklim değişikliğinin olması, bunun akabinde sellerin ve devamında da toprak erozyonunun olması birbiriyle ilişkili bir çevre probleminin sonucudur. D seçeneğindeki deforestation, ormanların yok edilmesi bu sorunların hepsini kapsamaktadır. Bu sebeple yedinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Sekizinci sorumuzda verilen açıklamayı okuyarak çözüme başlayalım. Read the text, look at the form and answer the question. Teksti okuyun, forma bakın ve soruya cevap verin. Öncelikle sorumuzu okuyoruz. According to the form, students can blah blah. Forma göre öğrenciler aşağıdaki ifadelerden birisini yapabilir. Bu sorunun çözümünü yaparken seçeneklerden gideceğiz. Her cümleyi verilmiş olan formdaki bilgilerle eşleştireceğiz. Hangi ifade doğru eşleşiyorsa doğru seçeneğimiz bu seçenek olacak. A seçeneğine baktığımızda See a play and a movie on the same day. Aynı günde bir tiyatro oyunu izlemek ve film izlemek. Forma baktığımızda sinemaya gitmenin Thursday, Perşembe günü olduğunu, tiyatroya gitmenin ise Friday, Cuma günü olduğunu görüyoruz. Seçenekte aynı günden bahsetmektedir. Fakat burada aynı günde olmadığını görüyoruz. Bu sebeple A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakıyoruz. Attend a music event at the weekend. Hafta sonunda bir müzik etkinliğine katılmak. Cumartesi ve pazar günkü etkinliklere bakıyoruz. Pazar günü taking a part in a rock festival, bir rock festivaline katılma verilen ifadeyle eşleşmektedir. Bu sebeple doğru seçeneğimiz B seçeneği olacak. Yine C ve D seçeneklerini de değerlendirelim. C seçeneğine baktığımızda do an indoor activity on each day except Friday. Cuma günü haricinde her gün kapalı mekanda bir aktivite yapmak. Cuma gününe baktığımızda going to the theater, tiyatroya gitmek ifadesini görüyoruz. Cuma gününde bir kapalı mekan aktivitesi yapıyor. Halbuki seçenekte Cuma günü hariç ifadesi verilmiştir. Verilen bilgi ile seçenek eşleşmediği için C seçeneğini eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda play some sports outdoors every day. Her gün dışarıda spor yapmak. Bu ifade Perşembe günüyle eşleşmemektedir. Perşembe gününe baktığımızda going to the cinema, sinemaya gitmek, visiting a science museum, bilim müzesine gitmek. Bunlar kapalı mekanda yapılan bir aktivitelerdir. Buna göre her gün dışarıda yapılan bir spor etkinliği bulunmamaktadır. Bu sebeple D seçeneğini de eliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Dokuzuncu sorumuzda açıklamamızı okuyarak çözüme başlayalım. Pam and her friends are talking about inventions. Pam ve arkadaşları icatlar hakkında konuşmakta. Sorumuza bakıyoruz. Which of the following is Sue's favorite invention? Aşağıdakilerden hangisi Sue'nun favori icadıdır? Bunu anlayabilmemiz için konuşmadaki Sue'nun ifadelerine bakıyoruz. I think the printing press changed the world. Bence matbaa dünyayı değiştirdi. After its invention, more people could access information. Matbaanın icadından sonra daha fazla insan bilgiye ulaşabildi. Sue'nun ifadelerinde matbaanın kendisi için favori bir icat olduğunu anlıyoruz. A seçeneğine baktığımızda tire, tekerlek buna uymamaktadır. B seçeneğinde solar panel system, güneş panel sistemi kendisinin icadına uymadığı için B seçeneğini deniyoruz. D seçeneğine baktığımızda dishwasher, bulaşık makinesinin icadı yine kendisinin favori icadı ile ilgili olmadığı için D seçeneğini deniyoruz. C seçeneğinde elektronik bir matbaa makinesinin olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. onuncu sorumuzda verilen paragrafı okuyarak çözümümüze başlayalım. Martin reads the results of a research about how people's preferences for the extreme sports change according to the seasons. Martin mevsimlere göre insanların sıra dışı spor tercihlerinin nasıl değiştiğini gösteren bir araştırmanın sonuçlarını okumakta. Şimdi aşağıda verilen sorumuzu da okuyoruz. Which of the following is Martin's favorite season? Aşağıdakilerden hangisi Martin'in favori mevsimidir? Bu sorunun çözümünü yaparken paragrafın içerisinde geçen ifadeleri grafikte bulacağız. Buna göre değerlendirerekten Martin'in favori mevsimini bulmaya çalışacağız. In his favorite season, onun favori mevsiminde. Only a few people prefer going for a long walk in nature. Doğada yalnızca birkaç insan uzun yürüyüşler yapmayı tercih ediyor. Buna göre favori mevsiminde trekking gri renkle verilmiştir. Bu oran en düşük seviyelerde olacak. Buna göre winter ve autumn bizim seçeneklerimiz içerisinde bulunmayacaktır. A ve D seçeneklerini eliyoruz. Doing a water sport is the most popular activity among people. Su sporu aktivitesi insanlar arasındaki en popüler aktivitedir. Kalan iki mevsimde de su sporu aktivitesinin en yüksek olduğu değere bakacağız. Su sporu aktivitesi olaraktan burada rafting'i görüyoruz. En yüksek değer spring, ilkbaharda verilmiştir. Bu sebeple doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. C seçeneğini eliyoruz. Cevabımızın doğruluğundan emin olmak için kalan ifadeleri de değerlendirelim. They are more interested in watching the fantastic scenery over the land than exploring the mysteries and dark places. İnsanlar esrarengiz ve karanlık yerleri tercih etmektense havadan büyüleyici manzarayı izlemeye daha fazla ilgi duyuyorlar. Aşağıda iki aktiviteye bakıyoruz. Hang gliding, delta kanat sporu, caving, mağaracılık. Verilen ifadelere göre delta kanat sporuna mağaracılıktan daha fazla ilgi gösterilmekte. Bu nedenle delta kanat sporu ile ilgili değerin mağaracılıktan daha yüksek olması da lazım. Bahar mevsimi için verilen tüm ifadeler grafikteki bilgilerle doğru eşleştiğinden Martin'in favori mevsiminin ilkbahar olduğunu anlıyoruz. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olacak.